AKP Grup Başkan Vekili.
Konuşmak ister misiniz efendim bu konuyla ilgili?
Sayın Başkanım geçen sefer de böyle bir şey yaptı. Değerli arkadaşlar, bir şeyi konuşmak ve öncelikle saygıyla selamlıyorum sizi. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Yeni dönemimizde hayırlı olsun. Tersten bir giriş olduğu için böyle başlamış olduk.
Her yiğidin yoğurt yiyişi var yani.
Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, geçen mecliste de bunu dile getirdik. Aslında Sayın Başkanımız demek ki o zaman da bu soruya buradan cevap verebilirdi ama yazılı önergenin cevabını bekleme gereği duydu. Şimdi Adalet Ağaoğlu'nun bir sözü var rahmetlinin. Der ki bazı şeyler hukuki olabilir ama ahlaklı mıdır ve adil midir? Bunu değerlendirmek gerekir. Ben Sayın Başkan'ın bu konudaki bakış açısını anladığım için baştan bu cümleyi söylemek istedim. Ve durumu size özetleyeceğim. Sayın Başkan da elbette ki kendisiyle ilgili açıklama yapacaktır. Ama bunun takdirini Etimesgut halkının takdirine sunuyoruz. Soru önergemizden önce geçtiğimiz soru önergesinin cevabıyla başlayalım. Tartışma nereden başlamıştı? Tartışma şuradan başladı. Dedi ki Sayın Başkan, siyasi rant için 12,5 milyon para harcadınız geçmiş dönemde ki ortak imzayla yapılmış bir işlemdi. 12 milyon para harcadınız, işte hayvan hastanesi açtınız o 6 aylık süre içerisinde ve ben de cümleye şöyle dedim.
Aslında 22 milyon. Aslında 22 milyon.
Ben de cümleye şöyle devam ettim. Dedim ki ben size 6 ayda harcanan 12 milyondan değil 3 günde harcanan 12,5 milyondan bahsetmek istiyorum.
Ne için harcanmış efendim? Onun da altını çizerseniz.
Cevap vereceğim de başkanım. Zaten bunlara cevap vereceğim için bence <clears throat> işin sonunda söyleyebilirsiniz.
Hayır. Kurgusal olarak anlaşılması kolay olsun diye söylüyorum. Kurgusal olarak.
Başkanım, <clears throat> avukatlık yapıyorum. Konu bütünlüğü içerisinde anlatabileceğime inanıyorum. Bir eksik olursa bu konuda daha sonradan tamamlanabileceğini de düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu 12,5 milyon 3 günlük konser için harcandı.
Neyi konseri efendim? Neyi?
Ya soru cevap şeklinde değil başkanım, açıklayacağım.
Hayır. Neyi kutladık onu söyleyin de ona göre bir değer konusuna bir bakalım.
Soru önergemizde yazmıştık. Yani 19 Mayıs'la ilgili etkinlik.
19 Mayıs.
Buna ilişkin olarak ya mesele hani Sayın Başkan zannediyorum tiyatro sahnelerinden ya da bu hareketle konuyu hep başka yere çekmeye çalışıyor. Biz 19 Mayıs'ta kutlama yapılmasın gibi bir şey söylemiyoruz. Biz 19 Mayıs'ta ilgili etkinlik yapılmasın demiyoruz.
Şu ana kadar yapılmış mı?
Buna ilişkin olarak Sayın Başkanım bizim bir itirazımız başka bir şey yok.
Şu ana kadar yapılmış mı?
Sadece şu, siz bir kıyasla başladınız.
Şu ana kadar yapılmış mı?
Siz bir kıyasla başladınız.
Efendim şu ana kadar yapılmış mı?
Siz bir kıyasla başladınız.
Soru.
Bakın siz bir kıyasla başladınız.
Tamam, ben de bu soruyu soruyorum.
Ben de size o 6 aylık sürecin yerine 3 günü söylüyorum. Demek ki bu 3 günde bu parça 3 gün içerisinde birçok etkinlik yapıldı, yürüyüşler yapıldı, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda yürüyüşler yapıldı, birçok etkinlik yapıldı.
20 yıl boyunca 19 Mayıs 19 Mayıs'la ilgili bir etkinlik yapılmış mı? 19 Mayıs'la ilgili. 19 Mayıs'la ilgili.
Bir de hani bence Sayın Enver Demirel'le ilgili çok ciddi böyle sürekli tekrara düşen bir eleştiri şeyiniz var. Sayın Başkan herhalde kendisiyle ilgili savunmayı ben çok iyi tanıyorum, kendisi muhakkak yapacaktır. Hani bir ortamda bir araya gelip konuşmak isterseniz bence bunu sağlayın, doğrudan kendisiyle konuşun.
Lütfen. Lütfen.
Yani 20 yıllık süreçle ilgili sürekli hani benim cevap vermem, veririm, hiç sorun yok. Yani bunda sıkıntım yok ama doğru olan bence onun cevap vermesidir. O zaman Sayın Başkan'la bence karşılıklı bir münaza yapın. Karşılıklı olarak bunları konuşun. Ben eminim ki size çok iyi cevaplar verecektir. Orada konu daha iyi aydınlatacaktır yani.
Peki devam edelim efendim. Devam edelim.
Yani buna ilişkin olarak değerli arkadaşlar, işte mesele burada. Yani bir süreç başladı. Geçmişle ilgili konuşuyoruz. 20 yıldır 19 Mayıs. Ya mesele arkadaşlar, birçok etkinlik yapıldı. Bundan daha bir sene evvel yapılmış olan 10 günlük festivalin seslendirme sanatçıları, biz bunlara 11 milyon para harcarken 3 günde 12 milyon 500 bin para harcayacağız ve ben Etimesgut Belediye Meclis Üyesi olarak bunu sorunca burada neymiş efendim? Sayın Başkan'ın tanıdıklarıymış sanatçılar, bu tanıdıkları olduğu için ne yapacakmış? Arkadaşlar siz burada bir şey yönetiyorsunuz. Evet, birçok insanı tanırsınız ama bu tanıdıklarınızla ilgili iş yaparken daha dikkatli olmanız gerekir. Sizin arkadaşınız Şubat 2024'te bir şirket,
Çok dikkatliyiz efendim. Çok dikkatliyiz. Çok dikkatliyiz. Çok dikkatliyiz. Ya siz bu ülkede yaşamıyorsunuz?
Sayın Başkan, konuşmaya çıkartmışsınızdır, şu an beni konuşturmuyorsunuz.
Söz konusu durumda bir doların bir sene önce ne kadara gelip şimdi ne kadara geldiği konusunda bir bilginiz yok.
Ama beni konuşturmuyorsunuz ki.
Bu ülkede yaşamıyorsunuz.
Ama beni konuşturmuyorsunuz ki başkan. Madem öyleydi konuşmaya çıkartmasaydınız, siz konuşsaydınız.
Buyurun. Buyurun.
Hay konuşun gideyim ben.
Konuşuyorum ben de. Yanlış bir şey söylüyorsunuz.
Hayır canım, bir şey söylemedim.
Araya giriyorum efendim.
Sonunda söyleyebilirsiniz ama daha konuşmamıza müsaade edilmiyor ki burada.
Yanlış yöne gidiyor.
Yapmayın başkan. Bakın sizin söyleminiz dışındaki her şey yanlış olamaz. Biz burada bir şey konuşuyoruz. Siz bunu yanlış bulabilirsiniz. Bırakın toplum değerlendirsin bunu. Bunu sürekli başka yere çekip ama bununla ilgili olarak tartışma babından bir şey sordunuz.
Tamam, ben de yönlendirmeye çalışıyorum bu mevzuyu.
Dedim ki ben evet siz konuşsanız da benim konuşma bütünlüğüm dağılmaz. Fakat siz artık bunu sınırı da aştınız.
Tamam arkadaşım.
Sürekli konuşarak devam ediyorsunuz.
Konuşalım lütfen. Lütfen konuşalım.
Ben sadece şunu söylüyorum. Diyorum ki değerli arkadaşlar, biz 12,5 milyonluk ihale veriyoruz. 12,5 milyonluk ihaleyi Sayın Başkan'ın arkadaşının şirketine, şirket 100 bin TL ile kurulmuş. Böyle bir şirkete biz ihale veriyoruz ve bunu sözleşmeleri gereği başka tarafta menajerleriyle başka bir işleri olmadığı için onunla yaptık diye söyleyebiliyoruz bunu.
Birçok sanatçı var. Birçok sanatçıyı tanıyor olabilirsiniz. Ama onların hiçbiri şirket kurmuyor. Onlar sizinle aynı filmde oynamıyorlar. Aynı tiyatroda oynamıyorlar.
Kimler oynamıyor efendim?
Veyahut da
Bunu nereden biliyorsunuz ya? Bunu nereden biliyorsunuz?
yönetim kurulunda aldığınız isimler için de aynısı geçerli.
Bunu nereden biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz bunu? Hayatınızda benim kaç tane oyunumu seyrettiniz?
Yönetim kuruluna aldığınız isimle ilgili de aynı şeyi söyleyebiliriz biz burada. Dönüyoruz dolaşıyoruz değerli arkadaşlar. İhale kanununa göre burada bu işlem yapılmış olabilir. Ama ben bunun takdirini vatandaşlarımıza bırakıyorum. Nedir takdir? Sayın Başkan'ın arkadaş tarafından kurulmuş bir şirket ve biz sanatçıları onun şirketi üzerinden olacak isimleri seçerek zorunlu olarak onunla anlaşma yapıyoruz ve bunun için 12,5 milyon ödüyoruz. Ha, 14 de olabilirdi. 12,5 milyon meselesi buradan çıkma sebebi değil. 12,5 milyona bu Etimesgut halkı için şu an atıl bırakılan biz bir yer açmışız. Bunu siyasi rant olarak gören Sayın Başkanımız bugün geldi, bugün başka bir yerde ne yapayım ben sanatçıları tanıyorum diyerek bu işin içerisinden çıkabiliyor. Evet, Sayın Başkan bu isimleri tanıyor. Buna ilişkin olarak değerlendirme, takdir vatandaşlarımızındır. Bunun değerlendirmesini ben Etimesgut ve Ankara'nın kamuoyuna sunuyorum. Niye söylüyorum şirketle ilgili söylemi? Değerli arkadaşlar, kimse burada oturmak zorunda değil. Ama bize Tekirdağ'dan gelen arkadaşın hangi vasıfla geldiğini veyahut da İstanbul'dan gelen tiyatrocu arkadaşın hangi vasıfla geldiğini burada anlatmaları lazım.
Derhal.
Bunu da
Uğur Bey, baskın söylüyorum. Kartal İmam Hatip'ten mezun.
ya bakın arkadaşlar,
Kartal İmam Hatip'ten mezun olduğu için buraya geldi.
onun için mi yapıyorsunuz?
Sizin liyakatınız Kartal İmam Hatip'ten ibarettir.
Arkadaşlar,
Bunu hiçbir zaman unutmayın avukat bey.
biz bununla ilgili olarak sürekli bakın Mutlu Bey,
Ben söyleyeyim istiyorsanız. Liyakati
Damada ülkenin kasasını teslim etmek.
Mutlu Bey,
bir şey çıkacaksanız kürsüden çık konuşun. Bunu sürekli yapıyorsunuz. Yani burada tartışılan bir konu buna ilişkin başka bir değerlendirme değil. Burada ben size bir soru soruyorum. Ben Etimesgut'la ilgili soruyorum bunu. Etimesgutlu vatandaşlar adına da bu soruyu sorma hakkım olduğunu düşünüyorum. Vatandaşımızın cevap beklediği bir konu. Buna ilişkin olarak eğer Sayın Başkan bir cevap verecek, Sayın Başkan'ın değerlendirmesi sonrasında da
Verecek. Verecek.
Etimesgut kamuoyu buna ilişkin kararını verecek.
Verecek.
Değerli arkadaşlar, biz bakın burada limited şirketi AŞ'ye çevirirken yapılan iş şuydu, dendi ki daha iyi hizmet versin.
Verecek.
Daha iyi hizmet versin üzerine Etimesgut halkının bütçesine ek getirecek, ekonomik olarak yük getirecek bir iş yapıyoruz. Yönetim kuruluna isim atıyoruz. Amenna, atayın.
Kimle çalışırsanız. Ben bir Etimesgut vatandaşı olarak bu isimleri sorguluyorum. Başkan da bu isimleri çıksın, burada savunsun.
Ben söyleyeceğim hemen. Hemen söyleyeceğim.
Bununla ilgili kararı da vatandaş versin değerli arkadaşlar.
Hemen söyleyeceğim. Hemen söyleyeceğim. İstiyorsanız yeri geldiyse söyleyeyim.
Onun için
Yeri geldi söyleyeyim.
burada arkadaşlar, buyurun başkanım, buyurun söyleyin.
Liyakatla ilgili, Nursemiha özel kalemimle ilgili değil mi?
Buyurun.
Bu konuda liyakatsiz olduğuna inandığınız kişiden bahsediyorum. Nursemiha Hanım 4 yıl boyunca Siyaset Meslek Lisesi'nde okumuş.
Özel,
İstanbul Üniversitesi Adalet Yüksek Okulu'nda okumuş. Girne Üniversitesi Siyaset Kamu okumuş. İstanbul Adalet Yüksek yapmış. Kültür Üniversitesi'nde Hukuk Yüksek bölümünü bitirmiş. Kültür Üniversitesi'nde rektörün özel kalemliğini yapmış.
evet.
Sizden daha iyi bir özgeçmişi var efendim.
Peki biz de şöyle biliyoruz, çok özür diliyorum ama ne kadar uygun bilmiyorum ama Seda Hanım bildiğim kadarıyla özel kaleminiz. Biz oraya gittiğimizde kendisini
Seda Hanım bizimle beraber.
görüyorum. Orada o makamda oturan da odur. Ben daha o özel kalemle ilgili kusura bakmayın denk gelmedim, belki görememişimdir. Asıl önemli olan şu,
Bu konu bana ulaşmanızı engelliyor mu efendim?
onun soy ismi acaba nedir Sayın Başkanım?
Bunu belli.
Soy ismi Bellek'tir.
Güzel.
Başkan yardımcısının eşi midir? Eşi midir başkanım? Olamaz demiyorum. Ben bunu değerlendirmesini ben bunu uygun bulmuyorum. Siz uygun bulabilirsiniz.
O kadar haklısınız ki.
Ben başkanıma soruyorum böyle midir diye.
O
Bunun
kadar haklısınız ki. O kadar haklısınız ki. O kadar haklısınız ki. Bu arada hemen araya girmek istiyorum.
değerlendirmesini yapacaksınız.
O kadar haklısınız ki. Hatta benim yeğenimle ilgili konuyla ilgili de çok haklısınız. Ben diyorum ki bu belediyede başkan, başkan yardımcıları bundan önce, bundan sonra meclis üyelerinin yakın akrabalarının belediyede çalışma hususunda ben de sizle aynı fikirdeyim. Bu konuda da şimdi meclisten oy birliği kararı çıkartmak istiyorum. Bu arkadaşların hepsinin belediyedeki görevlerinin sonlandırılması ile ilgili. Bu konuda ben bir dahaki şeyde sonu önergesi vermek istiyorum. Yani bu konuyla ilgili sonu önergesi, soru önerisi vermek istiyorum.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, yani
Nasıl anlamadınız? Biraz daha anlatayım. Yani şöyle söyleyeyim. Nasıl bir başkanın birinci derecede yakın akrabaları belediyede görevlendirilmemesi gerekiyorsa liyakat konusunda, ben belediye başkan yardımcılarının, meclis üyelerinin de belediye içerisinde akrabalarının bulunmasının uygun bulmuyorum. Bu konuyla ilgili eğer hep beraber bir oy birliğiyle karar alabilirsek eğer, buradaki 61 kişinin bundan önceki geçmişten bu zamana 61 kişiyle ilgili de gerekli işlemleri yaptırmak istiyorum.
Sayın Başkan, Sayın Başkan,
Uygun bulmuyorum değil, haklı buluyorum diyorum ya.
Yani Sayın Başkanım, şimdi bakın, Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan, yaptığınız işle ilgili olarak söylüyorum.
Tamam, haklı buluyorum. Bu zamana kadar da bu yapılmış, gelin bunu yapalım. Nasıl yapmayın?
Söylediğiniz yer istisnai memurluk. Söylediğiniz yerde bu kişinin görev yapmadığı anlaşılıyor. Başkalarının
Arkadaşım background'unu söyledim efendim size. Hala anlamadınız mı bunu? Arkadaşım background, bir kez daha söyleyeyim size.
nedir efendim?
4 yıl siyaset meslek yüksek okulu bitirmiş. İstanbul Üniversitesi Adalet Yüksek. Girne Siyaset, İstanbul Adalet, Kültür Hukuk. Daha sonra da rektörümüzün özel kalemini yapmış. Liyakatse liyakat kardeş.
Tamam. Başkanım ben bakın bunu da yani sorgularken şöyle söylüyorum. Diyorum ki ben bunun değerlendirmesini kamuoyuna bırakıyorum. Sayın Başkan böyle mi gördü?
Tamam zaten.
Sayın Başkan gördü. Ama diyorum ki ya manzarada biz başka bir ismi görüyoruz orada oturan.
Evet.
Hani bunu anlamış değilim. Bir
Her gün orada mısınız efendim? Siz her gün geliyor musunuz ya? Her gün orada mısınız?
ikincisi ya görmemiş o geliyor mu efendim?
Mesaiye mi geliyorsunuz? Her gün bizim özel kaleme mi geliyorsunuz?
Geliyor mu efendim? Tamam ben gelmedim. Geliyor mu? Geliyor mu Sayın Başkanım?
Geldiği günler oluyor, gelmediği. Bu benim tasarrufumda. Doğru mudur?
Heh, tamam. Tamam, bu sıkıntı değil.
Bu benim tasarrufumdadır ya.
Yani sizin tasarrufunuzda her gün gelmeyebilir. Ben sadece şunu söylüyorum. Buradaki değerlendirmeniz, kriteriniz ne olacak? Ha,
Dedim ya, daha ne anlatayım size?
buradan yola çıkarak, tamam mı?
Daha ne anlatayım size?
Tamam. Buradan yola çıkarak o zaman Sayın Başkanımızın söylemi budur. Benim söylemim budur. Firma yetkilisi Adem Bey evet arkadaş olduğunu söylemiştir. Yapacak başka bir şeyim yok dedi başkan. Çünkü çıkartmak istediğim o sanatçılar kendisine bağlıydı. Onun için işte 22B'ye göre ben bu anlaşmayı yaptım dedi. Diğer tarafta da
Bence siz bu etkinlikten değil 19 Mayıs'tan rahatsız oldunuz.
şimdi bu hadise üzülüyorum.
Bence öyle. Bence öyle. Bence öyle.
Değerli arkadaşlar üzülüyorum.
Bence öyle.
Gerçekten geldiğimiz noktaya üzülüyorum. Bilakis ben bunu ilk söylediğimde de aynı şekilde söyledim Sayın Başkanıma. Dedim ki başkanım bu etkinlikler biz bilakis yapılsın istiyoruz. Hatta dedik ki bakın Eylül ayındayız. Etimesgut'la ilgili anılan bir etkinlik var.
Vallahi sizden birisini görmedim etkinlikte ben.
Bu etkinlikler de devam etsin. Buna ilişkin olarak bizim bir derdimiz tasamız yok dedik.
Bak sizin grubunuzu görmedim etkinliklerde.
Ha takdir sizin Sayın Başkanım. Ben bu özel durumumu
Sizin etkinliklerde durumu görmedim katıldığınızı. Neden acaba?
Sayın Başkanım ama bakın bu özel durumu aslında sizinle konuştum. Hastamı söyledim. Ameliyat süreci bunu hani temsilen ben şahsım adına ben orada bulunmakla ilgili olarak bir sorun olmadığını
Hayır, ekibinizin de görmedim de o yüzden yani sizin hastalığınız olabilir, grubunuzu da görmedim. Grubunuzu da görmedim efendim. Siz geldiniz, hatırlıyorum. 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 Siz geldiniz.
bunu Başka bunu şöyle yapalım Sayın Başkan. Siz bunu yaptınız. Dediniz ki bu liyakat meselesidir. Takdir benim, evet ben böyle yaptım, ben liyakatlı görüyorum.
Hayır, mevzuda
Bunun değerlendirmesini ben bu saatten sonra diyorum ki Etimesgut halkı yapsın. Çünkü Uğur Çağlar farklı düşünüyor, Sayın Başkanımız farklı düşünüyor bu konuda.
yapsın. Evet, evet.
Buna ilişkin bir sorun yok.
Zaten halk da farklı düşündüğü için böyle bir takdirde bulundu.
Yani bununla ilgili elbette ki bakın yani bu işte yani ben çok üzülüyorum. Bu halkın takdiri olması bizim burada bunları konuşmamıza engel değil. Takdir meselesi yani biz bunun için başkanı tebrik ettik Deniz Hanım. Dedik ya Sayın Başkan tebrik ediyorum sizi. Bakın buna ilişkin bir sorun yok.
Eleştirin de böyle eleştirme.
Farklı farklı bakalım.
Mahalle siyaseti yapmayalım. Toplum siyaseti yapalım.
Başkanım yapmayın bunu bize.
Bak, mahalle siyaseti yapmayalım.
Ya geçen sefer de aynı şeyi yaptınız.
Toplum siyaseti yapalım.
Ben üzüldüm şahsen.
Olur mu? Ben şimdi okuyacağım.
Konuşmaya
Bittiyse eğer efendim sizi yerinize alayım. Ben de şimdi size gerekli bilgileri vereceğim şimdi burada.
tamam.
Çok daha doğru, çok daha açıklayıcı olacağını düşünüyorum.
Konuşmaya ilişkin olarak Sayın Başkan hani baştan beri aynı şeyleri konuşuyoruz.
Hayır, ortada bir şey yok.
Bakın geçen sefer de ya biz tamam peki böyle değerlendirin ve varmış yokmuşu vatandaş değerlendirsin.
Bir şey varmış gibi yapmanız zaten beni asıl endişe ettiren şey yani. Evet.
Bizim burada söylediğimiz şu, geçen sefer de aynı şeyi söylediniz. Cehalet dediniz.
Evet, maalesef.
Tamam mı? Yani ben buna da şahsen çok üzüldüm. Hani cehalet ayrı bir şeydir.
Maalesef.
Yani bunu tabirleri kullanırken hem peşkeş hem cehalet, yani karşınızdakine karşı bence söylem dili konusunda bence biraz daha dikkatli olmalısınız.
Vallahi ben doğru kullandığımı düşünüyorum yani. Niye?
Niye? Çünkü kırıcı. Yani bir şeyi bir insanın şurada hepimizin her şeyi bilme şansı var mı?
Niye peşkeşten kırılıyorsunuz efendim?
Yani bu
Değerinde verilmiyor diyoruz yani. Niye buna kırılıyorsunuz?
ya başkanım ben bunu birkaç defa daha anlattım da ya ne gereğini yapıyorsunuz, sürekli bu lafları söylüyorsunuz. Hani bunlar suç teşkil eden şeyler. Buna ilişkin varsa bir konu, buna ilişkin konuşulsun.
Suç teşkil ediyorsa neden bu konuyla ilgili işlem yapmıyorsunuz? Avukatsınız, yapın işlemi.
Tamam peki başkanım, ben suç duyurusunda bulunayım.
Peşkeşin Türkçe anlamı değerinin altında satılmasıdır.
Ben başkanım şimdi hadise şu, bakın aynı şeyi biz devlet tiyatroları meselesinde de
Bu mudur? Bu mudur? Bu mudur? Bu mudur? Açalım isterseniz Türk Tarih Kurumu'nun sözlüğüne bakalım.
aynı şeyi devlet tiyatroları meselesinde yaşadık.
Bana mı anlatıyorsunuz kelimeleri?
Şimdi müddei iddiasını ispatla mükelleftir diyorum Sayın Başkanım.
Kelimeleri bana mı anlatıyorsunuz? Uğur Bey, bu kadar zaman yeter herhalde size, yeterli.
Yeterli.
Evet.
Sadece şunu söylüyorum. Hani burada peşkeş şekilde iddia edilen dönem biziz ya.
Evet.
Bir işlem yapılacaksa sizin yapmanız gerekir Sayın Başkan.
Bunu kamuoyuyla paylaşacağız zaten efendim.
Tamam Sayın Başkan.
Peki, teşekkür ederiz.
Peki biz de teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, hani usulen tersten giden bir sistem oldu. Biz bu konuları kamuoyunun takdirine sunuyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu liyakat konusuyla ilgili geçmiş dönemden beri bazı eylemler gerçekleşti. Yani bizim müdürlüklerimizde bazı idarecilerin yakın akrabaları lise mezunu olmalarına rağmen müdürlük makamlarına getirilmiş.
Burada tabii ki isimleri okumak istemiyorum ama burada yaklaşık 35 tane eleman var. Bunların 10 tanesi DEMİREL soyadlı, 10 tanesi YILMAZ soyadlı, YALÇIN soyadlı ve GÖKDEMİR soyadlı memurlarımız var. Bunlar lise mezunu olmuşlar, içeriye girmişler, memur olarak da daha sonra atanmışlar. Bunlar Enver Bey'in birinci derece akrabaları, başkan yardımcılarının birinci derece akrabaları. Bunlar memur olanlar. Aynı zamanda bu arkadaşların, yani toplam aşağı yukarı 61 kişi, bunlar bizim tespit edebildiklerimiz. Bir de tespit edemediklerimiz var. Bu 61 kişi arkadaşımızın söylediği liyakat esasına göre atanmış. Liyakat esasına. Sonra da kalkıp bana liyakat dedikleri zaman geçmiş dönem siz neredeydiniz de şimdi aklınız yerinize geldi diye sorasım geliyor tabii ki. Ama sorunca da cevap hakkı doğacağı için sormuyorum. O yüzden şimdi burada eğer böyle bir tasarrufta gerçekten eğer belediyemizin doğru, düzgün, liyakatli hizmet içerisinde olmasını istiyorsak eğer, geçmiş dönemler dahil, meclis üyelerimizin yakın akrabaları dahil, başkanlarımızın yakın akrabaları dahil, bunların iş akdinin sonlandırılması gerektiğine inanıyorum ben. Bu konuyla ilgili de oy çokluğunu kabul etmiyorum arkadaşlar. Bu önergeyi oy birliğiyle vermemiz gerekiyor. Tüm milletimizin huzurunda.
Ben şimdi hani geçmişteki yönetim ve idare meclis üyelerinin takdiriyle alınan bir şey yok. Burayı anlıyorum ki ihaleyi bize de tebliğ etmeye çalışıyor.
İhale değil efendim, o kadar doğru söylediniz ki ben haklısınız diyorum.
Bunda bir sorun yok.
Bakın daha ne diyorum?
Sadece şu, yani tevil yoluyla söylüyorum.
Haklısınız diyorum. Haklısınız diyorum.
Evet, haklıyız o zaman tevil yoluyla yaptığınız işin doğru olmadığını kabul ettik.
Daha önceden yapılmış hikayeyi de benim gözümle doğru söylüyorsun. Şu anda hayır, çalıştıramıyoruz.
Yani onlar yaptı diye bunları yaptınız Sayın Başkan. Enver Demirel bunları yaptı diye mi yaptınız?
Hayır efendim, ne alakası var? Eğer bu hususta belediyemizin doğru ve düzgün işlemesini istiyorsak bu liyakati muhakkak uygulamamız gerekiyor. Ayrıca benim yeğenim belediyede görevli değil. Belediyede bir danışman. Ücret almıyor. Bir saniye efendim, bir saniye. Bir saniye. Ücret almıyor. Yani yine bu belediyede kalacak. Yine ücret almadan daha önce belediye tesislerinin tamirat ve tadilat olayı için milyonlarca lira bütçe ayrılarak fakat şu andaki durumları tespit ettikten sonra benim inanacağım, güveneceğim bir kadro kurmak istiyorum. Tıpkı şu anda Cumhurbaşkanımızın dediği gibi biz kendi kadromuzla geldik, kendi kadromuzla da gitmeyi biliriz.
Tamam.
Tamamsa niye böyle yaygara yayıyorsunuz efendim?
Bir şey söyleyeyim. Çok özür diliyorum.
Niye yaygara yapıyorsunuz efendim orada?
Hayır, bakın bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bu yaygaraya da takarsınız siz.
Hayır, çok özür dilerim.
Yeterli efendim, size izin vermiyorum.
Hayır, bir şey. Bakın çok özür dilerim.
Oturun, oturun, oturun lütfen.
Sayın Başkan, sadece şu.
Lütfen oturun, lütfen oturun.
İstirham ediyorum. Başkanım, iki konuyu ben açmadım.
Lütfen oturun, lütfen oturun, lütfen oturun, lütfen oturun.
Ben sizin yeğeninizle ilgili bir konu Konuşmadım.
Zabıta arkadaşlar buradaysa arkadaşımızı dışarı çıkartalım lütfen.
Ben tabii çıkartın beni efendim. Ben tamam, teşekkür ederim.
Lütfen.
Zabıta arkadaşlar gelsin. Sadece iki husus. Yeğeninizle ilgili konuyu ben açmadım, siz söylediniz.
İzin vermiyoruz efendim. İzin vermiyoruz efendim.
Özel kaleminizle ilgili konuyu siz söylediniz. Ben sadece şirket yönetimi ve ihale alan meslektaşımla
Köşe yazısında gazetecilere konuşan kimdi? Ben miydim ya?
ilgili olarak ben buna ilişkin bir şey
Gerçekten mi? Çıkartırım yazıyı ama.
tamam çıkartın.
Tamam, çıkartacağım yazıyı, toplumla da paylaşacağım.
Tabii tabii. Olur olur.
Bu yazıyı bir çıkartalım da okuyalım lütfen.
Yani bu özel kalem meselesiyle ilgili bugün şu konuşma sırasında açan siz oldunuz.
Otur lütfen yerine, lütfen yerine otur. Lütfen yerinize oturun. Lütfen yerinize oturun. Lütfen yerinize oturun. Bu konuyla ilgili lütfen oturunuz yerinize.
Yani bugün orada tavırla ilgili yani size yakışan
Lütfen yerinize oturunuz. Bana lütfen mahalle siyaseti yapmayın. Toplumsal siyaset yapın.
bakın insanlar bir yere varamazsınız başkan.
Toplumsal siyasetle ben canımı vereyim. Mahalle siyasetiyle bir yere varamayız. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili önerge verme konusunda oylarınıza sunuyoruz efendim. Oy birliği esası geçerlidir. Eğer oy birliğine ulaşamazsak bu konu ebediyen kapatılacak, bir daha da açılmayacak.
Biz bunu konuşuruz başkanım. Bunu konuşmak hiçbir şeye engel değil yani.
Ya siz hukuken böyle bir karar buradan alabiliyor musunuz?
Kusura bakmayın. Biz bunu konuşuruz. Biz bunu eleştiririz yani.
Cem Bey.
Bunu eleştirmemizde siz ne gibi sakınca?
Eleştirmek başka bir şey, suçlamak başka bir şey. Beyefendi hukukçu, eleştiriyle suçlama arasındaki farkı bilecek kadar altyapıya sahip. Yeterli efendim.
Ne kullandım ne başka bir şey.
Bu konuyla ilgili önerge verelim mi efendim?
Başkanım, bir sonraki mecliste. Başkanım bilmiyoruz.
Efendim bir daha söyleyin.
Bir sonraki.
Ama liyakatsız olacaklar efendim. Ne efendim? Nedir efendim? Nedir efendim? Nedir efendim? Ne oldu? Oy birliğine ulaşamıyor muyuz arkadaşlar?
Başkanım bak şov yapıyorsunuz.
Sayın Başkan, oy birliğine ulaşsanız da böyle bir karar alamazsınız ya.
Bu doğru bir şey değil. Bak yanlış yapıyorsunuz. Bir defa devlet memurlarına
Hukuki olarak böyle
Nasıl ya hukuki olarak?
devlet mi? Hayır hayır, devlet memuru nasıl son vereceksiniz?
Devlet memuruna demiyorum. Şirketteki personelden bahsediyoruz arkadaşlar. Şirketteki personelden.
Başkanım bir komisyon kuralım, araştırılsın. Madem öyle bir şey var, komisyonun kararına göre bir karar
Peki komisyon kuralım mı gerçekten?
kuralım, araştırsın.
Araştırılmış zaten var.
Ona göre karar
Efendim?
Araştırılmış var.
Arkadaşlar tespit edilmiş komisyonu niye kuralım diyorlar.
İş aklerini feshedebilirsiniz. Niye uğraşıyorsunuz?
Edelim mi?
Neden meclis?
Ama burada meclise getirelim ve oy birliğiyle
Neden meclisten alıyorsunuz?
Bunu siz idari tasarruf olarak yapacaksınız.
niye almayalım?
Bizim öyle bir meclis olarak yetkimiz yok başkanım.
Yetki yok yani. Meclisin işe alma yetkisi yok.
Usulsüz olarak biz
Hayır, yani şu anda liyakat, böylece usulsüzlüğün önüne geçeceğiz.
Belediyede işe alınan personelleri siz buraya gündeme getiriyorsunuz da bu zamana kadar alınmışları biz gündeme getirince mi gündeme gelmez oluyor?
bakın gündeme getirin.
Çıkıyorsunuz kürsüde, çıkıyorsunuz kürsüde
Ya başkan saymadı mı Cem Bey? Başkan saymadı mı?
Vereyim mi? İster
Başkan
şunu işe
misiniz?
saymadı mı?
almışsınız, bunu işe vermişsiniz diye
Listeyi ister misiniz? 2 sayfa.
Ya hiç sorun yok başkanım.
konuşuyorsunuz.
Vereyim mi?
Burada idari tasarruf olarak eğer meclisin yetkisi diyorsanız tamam. Ama burada bu başkanın tasarrufu. Başkan burada baksın. Gerçekten desin ki bunlar liyakatsızdır.
Ben de yani toplumsal belediyeciliğin içinde beraber karar alalım diyorum.
Çoktan işten çıkarttı bunları.
Ayhan Bey buyurun.
Hiç sıkıntı değil.
Ayhan Bey buyurun.
Şöyle bir şey, uygun görürseniz bu konuyu önümüzdeki ay bu konu üzerinde bir çalışma yapalım ve bu konuyla ilgili yeterlilik yönergesi veriyorum. Çünkü biraz gündem çok aşırı derecede
Güzel, ben harareti seviyorum da o yüzden de. Evet.
Abi 20 dakikayı geçti şey yaptık. Yani ayrıca yeterlilik yönergesi veriyor. Niye
Evet, gündeme geçelim. Evet, soru önergemize de gerekli müdürlük tarafından cevap verilecek Uğur Bey. Evet. Şimdi de okutuyoruz, geçiyoruz. Buyurun.